Sevgili dostlar, kanalın takipçileri, oyunun müdavimleri, hepinize merhaba. Yeni bir oyun içi taktik videosu ile birlikteyiz sizlerle. Bu videoda sizlere menajeri, yani hayvanların yeni bir mevzusunu anlatacağım. Bu mevzu şudur ki, hayvanları kabaca biliyorsunuz ama bu hayvanları savaşa yollarken biliyorsunuz normal orduyu yollarken bazı taktikler veriyoruz. Bu taktikler şu işe yarar, bu işe yarar diyoruz. İşte pusuydu, çelik sinirdi, kana susamışlıktı gibi. Ya hayvanlarda nasıl olacak bu iş? Yekten hayvan yollayacağız mesela. Bak dikkat. Bu cümlenin yanına yıldız koyuyorum. Yekten hayvan yollayacağız. Çünkü hayvanların çok bambaşka marifetleri var. Bunları canlı yayınlarımızda defaatle anlatıyoruz. Sadece hayvan yollayacağımız zaman bu hayvanı hangi taktikle yollamalıyız? Gameloft buna bir cevap olarak son güncellemede menajeri taktikleri diye bir taktik kısmını getirdi. Bunun alt savaş planları da var. Buyurun içeride bunları biraz detaylıca inceleyeceğiz. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Şimdi her şeyden önce hayvanları kabaca bir tekrar hatırlayalım. Hayvanlara ilişkin kanalımızda videomuz var. İsterseniz oraya da geçebilirsiniz. Hızlıca şunu söyleyelim. 3 çeşit hayvanımız var. 1. Savaşçı hayvan. 2. Av hayvanı. 3. Kaynak veya maceralara yardımcı olan hayvanlar. Biz burada bizim için en önemli olan savaş hayvanları. Savaş hayvanlarını da ikiye ayırabiliriz. 1. Sizin ordunuza bonus veren hayvanlar. 2. Düşmanın ordusuna zarar veren hayvanlar. Bu ikinci taraf çok önemli. Düşmanın ordusuna zarar veren hayvanları size hızlıca söyleyeyim. Rhino, aslan, Yaban domuzu ve ayı. Buna fili de katabiliriz ama fil gri kategoride olduğu için pek ciddiye almıyoruz. Her neyse, av hayvanlarını avlaklara yolluyoruz ve bir sürü av malzemesi topluyoruz. Bu av malzemeleriyle hayvanlarımızı besleyip seviyelerini yükseltiyoruz. İster av hayvanını yükseltirsiniz, ister savaş hayvanını yükseltirsiniz, ister kaynak yardımcı hayvanınızı yükseltirsiniz gibi. Bu hayvanlarınız yükselirken beraberinde her gün onlara şey de geliyor, eylem de geliyor biliyorsunuz. 6 tane eylem, 5 tane, 6 tane sizin avlak seviyenize göre, şurada menajeri seviyemiz var görüyorsunuz. Bu seviyenize göre mesela benim orijinal kalemde 20. seviyeyi geçtim. Dolayısıyla günde 6 eylem alabiliyorum hayvanlarıma. Bu yan kale, bunda ufak. Bakın bunda 3 eylem alabiliyormuşum. Beraberinde etkinliklerden gelen eylem ruhsatları vesaireler var ama bakın burada şöyle altınla 3 tane eylem ekstra alabiliyorum. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Hayvanı yükselttik, her şeyi yaptık. Daha sonra orduyla birlikte savaşa yollayacağımız zaman o eylemler harcanıyor. Anlatabildim mi? Vursun, savaşsın ya da savaşmasın. Siz onu oraya koyup gönder ya da saldır butonuna bastığınız zaman o eylem harcanıyor. Benim ayıptır söylemesi şu an revere öncesi, hemen söyleyeyim, birleşme reveresi öncesi. Benim şu an hayvanlarımda hayvan başı 250'den fazla eylemim var. Ben bunları savaşta kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Az sonra detaylarını anlatacağım. Hayvanlarımızı yükselttik. Tamam. Düşmana saldırırken nasıl saldıracağız? Örneğin şu kaleye saldıralım, tamam mı? Örneğin. Şöyle diyelim, bakın. Mesela şunu kaldırıyorum. Buradan hayvanı eklediğim zaman az önceki bir eylem buraya yazıldı. Bu ne yapacak biliyor musunuz? Bu ayı tek başına, düşmanın duvarı yoksa, bu detay önemli. Düşmanın duvarı yoksa bu ayı gidecek tek başına düşmanın belirli yerlerinde belirli zararlar verecek. Ama ben bu orduya hangi taktiği vereceğim? Bu menzilli için mi bir taktik vermeliyim? Hayır. Buraya hayvan için taktik vereceğim. Orduyu değil de hayvanı gönderiyorsam, özellikle az solist olarak hayvanı yollayacaksam ordu için bir taktik seçmek yerine geleceğim buradan en altta bakınız menajeri lojistiği denen taktiği seçeceğim. Bu taktiğin alt savaş planları var. İsterseniz geçelim o kısma.
Bildiğiniz üzere bu taktikleri, planları açabilmek için şu an sizin ekranda göremediğiniz ama benim aşağıda görebildiğim taktiksel deneyimlerimiz, üstatlık malzemelerimiz, işte lojistiğimiz, bu dişli çark olan imalat ve kırmızı kaplı kitap olan bilgi nanelerinden haritadaki o at heykellerini vurarak bol bol toplamamız gerekiyor. Ayrıca bunları nereden topluyoruz? Yine buradaki şan yolu harekat merkezi ya da savaş yolundan tamamlayarak toplamamız gerekiyor. Bu yolu tamamladığımızda, bütün hepsini tamamladığımızda şurada taktikler kısmında şu <clears throat> menajeri lojistiğinin yanındaki kilidi aç kısmı aktif hale gelecek. Şu an pasif. Kilidi aç dediğim zaman beni tekrar savaş yoluna atacak bakın. Kahramansız zorlukta bitirmiş olmam gerekiyor bütün savaşları. Gelelim detaylarına. Şimdi bunun kilidinin açıldığını varsayalım. Hayvanı yolladığımız zaman ve bu taktiği seçtiğimiz zaman 3 farklı alt savaş planı seçebiliyoruz. Ama öncelikle taktiğin kendisi ne işe yarıyor bir ondan bahsedelim. Bir hayvan yoldaş seferle beraber gönderildiğinde birimlerin verdiği hasar, yani yanında gönderdiğiniz silahşör, süvari vesaire gibi, o birimlerin verdiği hasar %2 artı hayvan yoldaşın seviyesinin yarısı kadar daha artarken, örneğin diyelim ki ayı seçtik, ayı kullanıyoruz. Ayının seviyesi 20 diyelim. Ne oldu? Yarısı kadar 10. Artı 2 12. Artı %12 kadar sizin ordunuzun düşmana verdiği hasar artıyor. Aynı zamanda sizin ordunuzun aldığı hasar da %12 oranında azalıyor. Bakın %12 bonus değil bu. Ordu nüfusunu kastediyorum. Ordunun nüfusu. Yani P70 atıyorsunuz. 4 milyonla P70 atıyorsanız sizin alacağınız darbe nedir mesela? İşte 2 milyon yaralı alacaksınız değil mi? Bu 2 milyon yaralının %12'sini almayacaksınız. Daha az yaralı almış olacaksınız. Düşmana da atıyorum 2 milyon, 2,5 milyon yaralı mı verdiniz? Düşmanın da o 2,5 milyonun %12'sini üzerine ekleyecek ve o kadar fazla zarar verecek. Planın, taktiğin kendisi bu marifete sahip. Ama bununla birlikte bir de plan seçebiliyorsunuz. O plan <clears throat> az önce bahsetmiş olduğum iki tür savaşçı hayvan var ya, o hayvanların kendi marifetlerine göre sizin seçeceğiniz bir alt plan olacak. Eğer kendi ordunuza mesela süvari gibi, o beygir var ya, beygir gibi ya da baykuş gibi sizin ordunuza, sadece sizin ordunuza bonus veren bir hayvan seçiyorsanız taktiğinizi farklı seçeceksiniz. Düşmana zarar veren, işte gergedan gibi, domuz gibi, ayı gibi düşmana zarar veren ya da düşman BBS'te bekliyorsa aslan gibi düşmana zarar veren hayvan seçiyorsanız farklı bir taktik seçeceksiniz. İsterseniz bu taktikleri küçük küçük inceleyelim. Tabii bu taktikleri aktif hale getirebilmek için de az önce bahsetmiş olduğum şu malzemeleri haritadan bol bol topluyor olmanız gerekiyor. Bu önemli çünkü bakın her taktiğin açılış seviyelerinde ihtiyaç duyduğu malzemeler bunlar. En alttakini görmüyorsunuz, hemen söyleyeyim. 1200 deneyim, 100 kılıç, 131'de kırmızı kaplı kitap. Bunların ayrıca kendi içinde şurada oklar çıkacak açtığınız zaman onların da seviyelerini yükselteceksiniz. Yani bu malzemelere çok fazla ihtiyacınız var. Onu peşinden söyleyelim. Şimdi diyelim ki bütün savaş planlarını açtınız. Birinci savaş planından bahsedelim hemen. Hünerli yoldaş. Seferle beraber gönderdiğiniz hayvan en fazla maksimum seviyeye kadar, yani hayvanınız maksimumdaysa 25. seviyedeyse tırnak, bu videonun yayınlandığı zamanda hayvan seviyeleri maksimum 25'ti. 65. güncelleme. Önümüzdeki 66 ve 67. güncellemede bu hayvanların seviyelerine ilave gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla bu videonun çıktığı zamana ilişkin konuşuyorum. Bugünkü hayvan seviyeleri 25. <clears throat> Dolayısıyla hayvan seviyeniz maksimumdaysa birinci taktik hiçbir şey yaramıyor. Hayvan seviyeniz 25'ten düşükse, mesela 20, az önceki örnekten hareket edelim. Hayvanınızın seviyesi, ayınız 20. seviye ise ve hünerli yoldaş savaş planını kullanırsanız diyor ki en fazla maksimum seviyeye kadar en fazla artı 3 verir diyor. Yani hayvanınız 23. seviye gibi oynar diyor 20 ise. 21 ise 24. seviye gibi oynar hayvanı, savaşır. 22 ise 25 gibi oynar. 23 ise de 25 gibi oynar. 24 ise de 25 gibi oynar, savaşır.
Dolayısıyla hayvanınızın seviyesi 22'den düşükse bunu kullanmayı göze alabilirsiniz. Değerlendirmeye alabilirsiniz. İkincisi taktiksel ustalık. Taktiğin süresi, yani şu yukarıdaki taktiğin süresi belli bir miktarda uzar diyor. Hayvanın zaten vurduğu, verdiği, kaçıncı dalgada ne yaptığı, hayvanların her bir hayvanın kendi özelliğinde ayrıca yazdığı için seviyeleri yükseldikçe de onlar açıklandığı için hayvanlar videomuza geri dönüp detayları oradan görebilirsiniz. Taktiksel ustalık beni pek cezbetmiyor, açık konuşayım. Ama bomba nerede biliyor musunuz? Şimdi hünerli yoldaş ve taktiksel ustalığı işte P70 ordusuyla, P50 ordusuyla, işte 1,5 milyon, 1,8 milyon solo ordusuyla yollayabilirsiniz. Eyvallah. Ama yekten hayvan yollayacaksınız ya, <clears throat> düşmana zarar veren saydım. Aslan, gergedan, domuz, ayı. Ek kontenjandan da fil hadi. Düşmana zarar veren hayvan kullanacağınız zaman yekten, orduyla değil, hani bir bölük süvari koyacaksınız. Çünkü sefer hızı hızlı gitsin diye. Bir şampiyonu bile yollamıyorsunuz, düşün. Sadece hayvanı yollamak amacınız. Şampiyonu kalede tutacaksınız. Bir bölük süvariyle birlikte domuzu yolluyorsanız ya da ayıyı yolluyorsanız, işte aslanı yolluyorsanız her neyse. Bakın, ürkütücü yoldaş savaş planını iyi okuyun. Hayvan yoldaşının niteliği vasıtasıyla, yani düşmana vereceği zarar vasıtasıyla hasar alan düşman birimler 2 tur boyunca hünerlerini etkinleştiremezler. Yani P70 atacaksın, solo atacaksın, tartışmasız ürkütücü yoldaşı kullanacaksın. Tartışmasız. Ha, bunlar birinci seviye, bak burada 2 tur diyor. Mesela bu ürkütücü yoldaşı açtık. Daha sonra bunu yükseltme oku geldi şurada. 4. seviye, 5. seviye gibi. Buradaki bonuslar da yükselecek. Bu 2 turken olacak 4 tur. Ne olacak? Mızrak dövüş turnuvası oynuyorsunuz değil mi? Oynamıyorsanız oynayın mutlaka. Deneyin en azından. Orada savaşı izle dediğiniz zaman birinci tur, ikinci tur, ıska, vurdu, isabet gibi böyle her bir savaşın farklı dalgalarda ne yaptığını görüyorsunuz. Aslında bizim <clears throat> normal gündelik hayatımızdaki işte yağma yaparken, ölü kaleye vururken ya da birine sola atarken ya da P70 atarken de hani orduyu yolluyoruz, çıkır çıkır kılıçları görüyoruz, sonra geri dönüyor değil mi? Yarım saniyelik iş. Ama aslında içeride o iki tarafın ordularının marifetleri, işte araştırma yetenekleri, hayvan yetenekleri, yöre bonusları, içerideki askerlerin kendi marifetleri, şampiyon sınıf jetonlarından gelen marifetler gibi pek çok değişken. Savaş da orada artık 3 round da sürebiliyor savaş. 15 round da sürebiliyor mesela. Her roundda farklı bir şey görünüyor. Mesela domuzu yolluyorsunuz, diyor ki her 4 roundda bir aktif hale gelir diyor. Atıyorum. Ya da ayı. Yalan olmasın.
Ama biz bir görüyoruz çıkır çıkır geri geldi. İçeride round round savaş sürüyor ama bizim gördüğümüz yarım saniye. Dolayısıyla burada 2 tur boyunca dediği 4 tur olacak, belki 5 tur olacak. Anlatabildim mi? Düşman bonuslarını etkinleştiremediğinde işte savunurken 4,5 milyonla savunan düşman, siz girdiğinizde 1,5 milyon, hayvanınız da buradaki bu marifeti aktiflediğinde zaten düşmanınızdan eğer ayıysa ortadaki 6 bölüğü, domuzsa yanlardaki 4 bölüğü, hele arkada klikler de varsa tadından yenmez düşmanda. Bunları kullandığınız zaman acayip zararlar verecek. Kendi başına 350k, 450k ordu zararları verecek düşmanınıza. Hastaneye de değil, direkt ölü. Dikkat. Hastaneye değil, direkt ölü. Ve bunların birkaç roundda bir tekrarlandığını düşünün. Karşınızdaki 4,5 milyon ordunun nüfusu otomatik azalacak sürekli. Ve sizin kalan askerleriniz daha az askerle mücadele edecek. Ve daha randımanlı bir savaş olacak bonuslarınıza göre. Belki daha kolay kazanacaksınız. Belki kaybedeceğiniz bir savaşı kazanacaksınız. Belki sadece domuz yollayıp, ayı yollayıp, işte gergedan yollayıp, asker yollamadan duvarsız düşmana dikkat. Çünkü hayvanlar duvarı aşınca çalışıyor. Duvarı aşmadan çalışmıyor. Tamam. Yekten yolladığınızda. Dolayısıyla siz düşmanınızın hastanesini daha çabuk dolduracaksınız. Normal askerlerinizin vurduklarıyla, hayvanlarınız sayesinde doğrudan patates olacak. Ne oldu? Kudret azalacak. Şimdi birleşme geliyor. Bu video yayınlanıyor. Yarın biz birleşme RVR'si için hazırlık yapıyor olacağız Cuma günü. Cumartesi, pazar birleşme RVR'sini oynayacağız. Pazartesi tatil, salı günü birleşeceğiz. Dolayısıyla taht savaşları olacak, şehir savaşları olacak, hunharca savaşacağız. Hayvanlarımızı da bol bol kullanacağız. Ordu harcamak istemiyorum, T5, T6 harcamak istemiyorum diyerek yapıştıracağız T1 süvariyle domuzu mesela düşmana. Bir vuracağız, adamın hiçbir suçu günahı yokken 400k askeri ölecek. Niye? Çünkü duvarı yok. Her neyse, fazla detaya girmeyelim. Yekten hayvan kullanacağınız zaman ya da işte <clears throat> güvenli kanat değil de ben burada hani şey kullanıyorum. Full okçu kullanıyorum. Okçunun yanına güvenli kanat, kana susamışlık kullanıcı ama yanına baykuş katıyorum. Baykuş kullanayım derseniz mesela seviyenize göre hünerli yoldaşı da seçebilirsiniz. Taktiksel ustalığı da seçebilirsiniz gibi. Ya da ürkütücü yoldaşı da seçebilirsiniz gibi. Ama tekrar edeyim. Bu taktikleri, bu savaş planlarının hepsini kullanabilmeniz için öncelikle savaş yolunu kahramansız zorlukla bitirmiş olmanız gerekiyor. Ardından da şu malzemeleri bol bol toplamanız gerekiyor ki bunları tek tek aktifleyip bunların da seviyelerini yükseltebilin.
Eğer hala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun. Bu tarz taktikler, planlar, hayvanlar, şampiyon sınıf jetonları gibi soru ve sorunlarınız için videolarımızın altına yorum yapabilirsiniz. Bize Facebook March of Empires ipuçları grubundan, Line Goy Goy 2023 grubundan, Discord Yako2K3 sunucusundan, Twitter, Twitch, YouTube, Instagram her yerden ulaşabilirsiniz. Mahlas Yako2K3. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.